Ben alandan çıkacağım biraz. Tamamdır. Ee, iki taraf da başlayabilir hazır olduğunda.
Muro bana geçtiğin adamları söyle, ben tersini izleyeceğim. Ayıp olmasın.
Ben şu an Lubon'dayım. Emir'den izliyorum.
Sol alttan görebiliyorsun Murat, şey, Doğukan.
Şu an R'de tamam. Şu an bu arada D B Price'da oynuyor B B ekibi. D B Price T P yapıldı. Ee, oo, bu arada Lubon'a güzel bir atak geldi R D M ekibinden.
R D M'yi başladı bu arada.
R D M iyi başladı. Atakılları eritiyorlar farkındaysan. İki tane bir Eko geldi B B ekibinden. Güzel bir Eko'ydu. En sağda D B Price. Jetma'yı oynuyor B B ekibi. Skor alamayacak sanırım oradan. Mage çok yakın kaldı. Mage'ye blink attırmak istedi. Çok uf. Yani öyle bir vurdular ki Mage'nin işi zor Doğukan. Chat, e, şu an B B'nin bir Eko'da.
Evet. Şu an Atakır'ı oynuyorlar sürekli.
B B mükemmel bir deskent attı bu arada. Aslında R D M ekibi dediğimiz gibi her gün anlatıyoruz. Burada bir Eko denemesi yapsaydı eğer Borussia Dortmund'un deskenti yoktu. Orada bir ceza cezalandırabilirdi diyebiliriz. Şu an B B ekibi Mage'sini kesecek sanırım.
Ne ceza verdi.
Evet, R D M'nin Mage'si şu an problem yaşıyor. Bir Eko geldi. Çok güzel bir Eko'ydu bu arada R D M'den. Güzel bir deskent geldi. Mage'ye direkt yakalıyorlar farkındaysanız. Şu an Lubon Torment yedi mage çok tehlikeli şu an. Malis sanırım. Mage'nin blink atması lazım derken Mage çok kolay öldü.
Çok uzak.
Jetmay buradan des atabilecek mi? Çok zor. B B skoru alacak sanırım. Bir deskent geldi R D M ekibinden. Şu an Lubon'la vuruyorlar. Şu an D B Priest'ini korumaya çalışıyor R D M ekibi. Ama başarılı olabilecek mi bakalım. Partiden kimsenin H P'si inmiyor. Yanda Buffer'a, Buffer'a, Buffer'a staff atıyor Doğukan.
Buffer iyi tutuyor ama Murat.
Buffer staff yediği için biraz sıkıntı. Bir Eko geldi. Mükemmel bir Eko.
Çok güzel eko geldi.
R D M buradan rez, rez gelir.
O!
Buradan rez gelir sanırım R D M ekibinden.
Evet, rezledi.
Rezledi rezledi.
Rez'le de evet.
Mage rezledi.
Evet koruyabildiler. O D B'nin e, beş warrior üstündeyken Torment atması biraz sanırım şansı şans R D M'den yanaydı diyebiliriz.
Hemen şu D T C'yi
Risk aldı, iyi risk aldı.
Evet, risk aldı.
çekebilir miyiz buradaki arkadaşlar?
Ben çekmek yapacağım.
Ben alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Ee, bir
Ya ben alıyorum.
Aldın
Ben
dakika, bir dakika.
mı?
alıyorum.
Tamam.
Bir şey yazıyorlar.
Dragon da var ya bende. Ben de.
Bir saniye
R D M
Murat,
durdurdular, durdurdular.
efendim.
şu desteği bir keselim bir saniye.
Aldık, aldık kenara.
Ha, tamam tamam tamam.
Murat orada şeyi de unutmamak lazım ama buffer'ı çok güzel tuttu. R D M'nin buffer'ı.
Buffer'ın eli de düşmedi Doğukan. Yanda staff atıyordu.
B B'yi çok güzel tankladı.
Ee,
Hemen ötekini de keserim ben.
Doğukan Mage staff vuruyordu Buffer'a.
Mage staff atmasına rağmen tuttu.
Ona rağmen hakikaten güzel tankladı ve birkaç kere denedi aslında Jedi Rez'i.
Aynen iyi tankladı abi.
Başarılı olamayınca hemen üzerindekileri rahatlatmak adına Torment'i denedi.
Jademite evet mantıklı bir şey yaptı Hakan orada. Torment'e atayım.
Güzel hareketti.
Ee, bir eko, yani başka şansı yoktu çünkü.
Valla üst, üstünde üç tane ölü, iki tane de kaçan adam gördüm ben.
Çok güzel bir hamleydi.
Yani mecbur, hepsi dağıldı. Rahat rahat rezildi ondan sonra.
Evet, bu arada Borussia Dortmund ekibi e, ben bir makineyimi oynuyor. Oradan M C bir mükemmel bir deskent geldi. M C bir link attırdılar. Aynı şekilde dün anlattığım gibi R D M de e, bence yanlış strateji uyguluyor. Çünkü arkadaşlar B B gibi bir ekibe şu an Mage ölebilir bu arada. Mage'ye çok kötü bir baskı var. Evet, sıkıştı Mage. Blink'i yoksa çok sıkıntı yaşayacak. Evet, düştü Mage. B B şu an Jetma'yı keserse sanırım skoru alacak. Bakalım rez atabilecek mi? E, şu an staff atıyorlar buffer'a ve B B bir sıfır öne geçti. Ya arkadaşlar şimdi şöyle anlatayım. Taktik gibi olmasın, yanlış anlamayın. Şimdi B B gibi iyi bir ekibe karşı durmanız için direkt Mage'ye saldırmanız lazım. Sebebi yani iki tane sap eğer efendim.
Murat, biraz da R D M tarafından izleyelim mi?
Evet, evet, Quadro tarafından izleyelim. Geçtim R D M'ye.
Doğukan sen de hemen değiş.
Geçti geçti. Başladı V S.
Şu an R D M Attacker'la başladı. Umarım M C vururlar. M C vurmazlarsa çünkü bu baskıyı kaldırabileceklerini düşünmüyorum. Bir eko denemesi geldi Quadro'lardan. R D M ekibinden Lubon Deskent attı. Şu an farkındaysanız, e, B B gene M C oynuyor.
B B gene meşti.
Şu an Quadro'lar da R D M ekibi de M C oynamaya başladı. Bir eko denemesi gelecek. Orada çok güzel kalkan çekti B B ekibi gördüğünüz gibi. üç tane kalkanlı warrior var. Şu an kadro sadece iki warrior aynı isme vuruyor. Geri kalanları yakalayamadı onu. Bakın Priest'i gördünüz mü? Z noktasına gidiyor. Mage A noktasında. Yani B B'nin en büyük avantajı bu. Şimdi bir eko daha, denemesi daha geliyor. Evet, Master yandı. R D M, e, kill çıkaramadı bu ekodan. Tekli target'tan kill çıkarmaya çalışıyor. Çıkaracak sanırım.
B B geri çekildi ama şu an.
Evet, B B geri attı kendini bir anda. Şu an saldırı yapıyor. R D M baskın oynamak. Bir kör gelecek. Evet, kör geldi B B ekibinden. Burada dikkat etmeleri lazım.
Tekrar Mage'e gidiyor.
Mage problem yaşayabilir. Kör geldiği için. Evet, Mage'e döndüler. Mage'i tutmazlarsa eğer düşebilir Mage. Bu arada buffer oynuyor R D M ekibi. Ee, B B aynı şekilde Mage Ice yedi ölebilir. R D M'nin Mage'i dikkat etmesi lazım R D M'nin burada. R D M ekibi nedense şu an, e, Eko vurmaya gidiyorlar. Çünkü Mage'leri çok sıkıntı yaşıyor. Ama B B gördüğünüz gibi kalkanla Mage'yi kovalamaya devam ediyor. Yani o Mage'yi kesmekte ıs- Evet, R D M şu an kesinlikle defans, yani safe oynaması lazım.
Linki bitti R D M'nin.
Mage'lerinin bilingi yok sanırım. Bu arada bir tane warrior düşürdü R D M oradan. Şu an tekli target'la Mage'lerini de, e, rahatlatmaya çalışıyor R D M. Safe, safe oynuyorlar şu an. Mantıklı olan da bu. Bir kör gelecek sanırım. Yanlış görmediysem gelmedi. Bir Eko çok iyi bir Eko'ydu bu arada R D M ekibinden. Bir kill daha geldi. Şu an Lubon'u alacaklar. Lubon, e, ölebilir deskent atmazsa. yüzde ondan döndü. Schweinsteiger'a döndüler. Aslında R D M güzel bir oyun oynuyor şu an.
Attacker oynamayı tercih ediyor.
Özellikle Mage'sinin blink'inin bittiği yerde Murat, e, koruma amaçlı sürekli atakır oynayarak Mage'nin blink'inin dönmesini sağlıyorlar.
Evet, ilk gün bunu yapmıyordu takımlar derken Mage'yi B B B ekibi deskent atıp düşürdü bu arada.
Evet.
Jetmay eğer rez diyemezse sanırım, e, bu arada rez atabilir. Kenarda kaldı, rez atabilir. E, bir eko denemesi geldi R D M ekibinden. Bu arada çok dışarı kaçtı. Oradan dönüp daha rezleyeceğini sanmıyorum. Yani bu tür e, pozisyonlarda dışarı kaçmak çok tehlikeli arkadaşlar. İçeride kalmak her zaman daha mantıklı bence.
Öldü.
Ve öldü.
Öldü evet.
iki sıfır.
Skoru aldı B B ama R D M bence kötü oynamıyor.
Defans karakter olarak hem atakır karakter olarak. Yani mesela Jadamite oyun yani serverdaki en sağlam D B hani Price karakterlerden bir tanesi. Zaten fark etmişsinizdir. Mage sistemlere zor ölüyor.
Çünkü dünkü Helermi V S'sinden farksız görüyorum şu an. R D M kötü değil. Kill alabiliyor.
Evet.
Ama işte B B bakalım moral bozarsa Helermi V S'si gibi olabilir. Şu an, e, B B ekibi Zülfikar oynuyor. Sanırım, e, ölecek deskenti yoksa kalkanlı ölecek gibi görünüyor. Ölmedi. Çok güzel bir deskent geldi. B B'ye Eko gelirse çok büyük problem yaşayabilir.
İki tarafın da desteği yok bu arada.
Evet, şu an Quadro'ya bir atak var. Kalkan var elinde. Ölebilir kalkanla derken Mage T P yaptı. Şu an, e, Borussia Dortmund ekibi Warrior, yani tekli target oynamayı tercih ediyor. Genelde attacker'lara oynuyor. Mage'ye doğru bir yöneldiler.
Ama Murat ben Evet.
Şu an Mage D B'de.
Zaten
O Malis'i yerse canı birden yüzde seksen düşebilir. Bakalım yiyecek mi? yedi sanırım. Scream yedi. Bir Torment geldi B B ekibine. Eko'dan kill çıkmadı. Şu an Torment yedi ise o Mage, e, çok sıkıntı yaşayabilir.
Murat R D M şunu yanlış yapıyor bence. Yani hep Mage'yi savunarak bir yerde ölü, ölüyor o Mage. Yani o karşı hamle yapmaları lazım artık.
Evet. Yani, e, savunma yapabilmeniz için atak yapmanız gerekiyor. Yani o yüzden sadece savunma yaparak ayakta kalmanız mümkün değil.
Evet yani
Bunu söyledim az önce. Şu an R D M doğru olan şey deniyor sanırım. Mage oynayacaktır diye düşünüyorum. Ama R D M'nin Mage'sinin şu an Blink'i yok sanırım. Bir kör geliyor B B ekibinden yanlış görmediysem. Bir Ice attı M C. Mage Ice'i yemedi. E, bu arada D B Priest'i öldü B B ekibinin. Mage'ye dönecek. Bir Eko gelecek. Çok güzeldi. Evet. Evet güzeldi. R D M Mage'sini korudu burada. E, geri çekildi.
Buff seksenleri vardı.
Evet, geri çekildi.
Avantajını kullandılar.
Şu an B B ekibi tekli target oynuyor. Bir kör geldi buradan B B ekibine. Buradan, e, Jetma'ya D B Priest'ini oynuyorlar. E, R D M'nin B B ekibi. Bir Eko denemesi geldi karşılıklı. Borussia Dortmund'dan geldi sanırım. Kill çıkmadı oradan. E, Lubon ölecekti. Kılıç sildi. Devam ediyor şu an. R D M hala M C gidemedi bu arada. Farkındaysanız. Bir Eko gelecek B B'den. Dikkat etmesi lazım. Bu arada altmış skill ile kesti sanırım. Mage çok sıkıntı yaşayabilir. Mage kaldı ortada. Şu an D B Malis'ti ve Mage düştü. R D M Mage'si düştü. Jetmay, e, rezleyemezse skor üç sıfır olacak derken ve skoru alıyor B B ekibi.
Öyle geldi.
Şimdi ben Eler meselesi için Murat, tabii ki skor olarak bakan arkadaşlar belki, e, çok yakın geçmediğini düşünebilir ama oyun kalitesi olarak inanılmaz, özellikle ilk dört beş versus inanılmaz yakındı. Yani Elermi tabii ondan sonra ikisini zaten, e, kendinden geldi ama şunu söyleyeyim.
B B moral bozdu dörtten sonra.
İlk dört beş versus'de Helermi kafa kafaya, hatta belki bir kere bir, bir skor aldılar. Birkaç skor da alabilecek şekilde oynadılar. O yüzden bence Helermi daha şeydi yani bir tık daha üstteydi.
Evet, bir tık üstteydi ama bu V S'de e, ben daha farklı bekliyordum bu V S'yi. R D M aslında ayakta kalabiliyor derken Magesi blink attı bu arada gördüğünüz gibi R D M'nin. R D M şu an doğru olan şeyi yapıyor. Mesela şu an daha rahat oynayacak R D M yüksek ihtimal. Çünkü B B ekibi e, defansa geçecektir diye düşünüyorum. Eğer B B ekibindeki Mage bir malis yerse ölebilir bu arada arkadaşlar. Çünkü R D M'den çok ciddi bir baskı var. R D M'nin D B Priest öldü. Magelerini koruması lazım. Gittiler korumaya. Bir Eko denediler. Mage ölebilir bu arada. Ee, Blink'i yoksa sanırım kalmadı R D M ekibinin Mage'sinin Blink'i. Problem yaşayabilir. Tekrar R D M'nin Mage'ye oynaması lazım. Evet. Doğru olan bu bence. Bu arada R D M'nin Mage'si düşüyor. B B ekibinden çok ciddi bir baskı var. Şu an R D M ekibi sanırım safe oynamayı deneyecek ama kurtarabilecekler mi Mage'yi hiç zannetmiyorum. Aynı şekilde onlar, bakın gördünüz mü Mage ne tarafta koşuyorlar. Şu an Quadro yakaladı Mage'i diğer üç warrior'la beraber. Şu an aynı şekilde Mage'e vuruyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, çiftlemeyi bastı Mage. Blink atacak sanırım B B'nin Mage'si. Masif olduğu için atak yapamıyor. Bu arada R D M'nin Mage'siyle debuffer aynı anda öldü. Yani B B skoru gene alıyor arkadaşlar. Çok hızlı döndüler bu arada e, D B'ye Mage'den sonra. üç yüz vurur.
Kaç vurmayı bekliyorsa üç yüz vurur zaten damage olarak. Hani zaten Quadr'ın ekranından da izliyoruz ya.
Şimdi e, şunu da söyleyeyim. Subside'li kalma sebebi de şu R D M ekibinin B B Mage'ye oynadığı için e, buffer Mage'yi tutmaktan kür atamıyor çok fazla. Biraz geç gelebiliyor kür. Bu arada R D, fark ettiyseniz B B ekibi direkt Mage'ye saldırdı. Buradan bir Priest'e dönecek sanırım. Yüksek ihtimal e, D B Priest'e döndüler. Evet. D B Priest'i kesip sanırım Des atıp Mage'ye geçecekler diye düşünüyorum. Buffer arkada. Bir Eko denemesi, çok iyi bir Eko'ydu B B ekibinden. Bir tane kill geldi. Bu arada kör geliyor. Yok, kör gelmedi. Kitledi orada D B Priest'i. B B'nin Mage'si orada e, R D M'nin Mage'si şey Priest'ini kitlemeye çalıştı. Şu an Mage'sine bir scream denemesi geldi. Bir Eko gelecek sanırım. Hayır. Bir buffer'a döndü bu arada B B ekibi. Sanırım bir Eko geldi R D M'den. Karşılıklı kill yok. Aynı şekilde B B'de Eko'ları vurdu. Buradan e, ben bir makineyimi oynuyor. Tam buffer'dan D B'ye döndü B B ekibi ama e, deme hasar çıkmıyor şu an. Bir Eko denemesi gelecek B B'den. Eko'da başarılı olamadılar. Tekli target'a döndüler. Just Watch ölecek sanırım. Evet, düştü. Kör gelebilir. Bir kör geldi.
E, Funky'yi oynayacak sanırım. Funky evet, tekli target'talar şu an hala. Ben bir makineyime dönebilirler derken döndüler ortada kaldığı için. Bir Eko gelecek. B B'nin dikkat etmesi lazım burada. Kill çıkmadı buradan. Hala birliği oynuyorlar. Deskent'i döndü sanırım. Mage T P yaptı. Tekrar D B'ye döndüler. Çok hızlı oyun oynuyorlar fark ettiyseniz B B ekibi. Şu an bunaltıyorlar karşı tarafı. Bir yandan M C dönecekler öyle görünüyor. Şu an tekli target'a devam ediyor B B ekibi. Quadro'ya oynuyorlar şu an. Şu an B B'den Gillette e, düştü bu arada. R D M bir kill almayı başardı buradan. Bir Eko gelecek. Çok iyi bir Eko. yüzde yirmiden döndü B B ekibi. Hala tekli target'ta B B ekibi. Burada aslında ortalık biraz karıştı. otuz üçe kitler yenildi. E, R D M defansa çekildi sanırım. B B de aynı şekilde Lubon atak yiyor. Kalkanla düşebilir derken ölmedi. Blue Pot'u silerken A S C'yi sildi. Olabiliyor bunlar. Bu arada aynı şekilde R D M de atakır oynuyor. Aslında R D M'nin bunu kullanması lazım. Şu an B B ekibi support'la e, Warrior'lar oynuyor. Direkt M C saldırsalar bir, bir tık önde bakın. Şu Priest'i gördünüz mü? Des atıp Mage'ye gidecekler. Bakın. Zaten e, yayını izleyenler de onu yakalamıştır sanırım. R D M'nin dikkat etmesi lazım. B B'nin attığı desler bayağı başarılı. Tekrar o Mage'ye des gelebilir. Şu an Mage'yi kovalıyor B B ekibi. D B'ye döndüler. Bir Eko gelecek. Çok iyi bir Eko. üç kill geldi bu arada. Mage'ye bir deskent geldi. Gördüğünüz gibi Mage'nin yanındalar. üç warrior kesip Mage tek başına kaldı fark ettiyseniz. Yani o Mage'nin e, ölmeme şansı çok zor. Tekrar D B'yi kesecekler. Oradan M C dönecekler sanırım. Evet, D B öldü. Sanırım skoru verecek gibi görünüyor R D M. R D M'nin işi çok zor. İki tane warrior arkadaydı. Staff giriyor. Ee, B B'nin magesi buffer'a. Gördüğünüz gibi ben bir makineyime. Bir Torment geldi. yüzde doksan dokuz ölecek. Evet. Dönecekler şimdi. Jetma'yı kesecekler derken zaten T P yapılmamış sanırım. Ya çok stratejik oynadılar. O kadar zeki oynadılar ki rakibi bildiğin etkisiz hale getirdiler. Orada üç warrior'ı kesip şu mouse'u gösterdiğim yere de satmaları, Mage'nin D B'yi çekmesi, tekrar D B'yi kesip tonda bırakmaları. üç dört gündür turnuvayı izleyenler vardır. Ben hep Mage yüzde doksan beş ölecek de diyorum fark ettiyseniz. Çünkü Torment ve Malice o kadar tehlikeli ki beş warrior vurduğu gibi herkesin bir skill atmasıyla Mage'nin ölüyor direkt. Yani eğer masifliyseniz Mage de boşsa zaten üç yüzden fazla vuramıyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Şu an buffer'ını oynuyorlar. İdris'i çeksene odaya. Ee, Canberk sana zahmet. B B'den bir eko denemesi geldi burada. Bu arada R D M'nin moralini bozdular. Helal mi V S'si gibi oldu.
Yani tüm ipleri eline aldı diyebiliriz B B şu an.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şu an e, Jetma'yı oynuyorlar.
Aleykümselam.
Şu an D B Priest'te B B baskın oynamaya çalışıyor. Bakın Mage'ye çok güzel bir des geldi. İşte bunu değerlendirmesi lazım R D M ekibinin ve değerlendirdiler ama seksen kür olduğu için e, B B kaçmayı bile tercih etmedi. Bir eko gelecek B B'den. Güzel bir eko. Bir tane kill çıktı. Bakın Mage'nin ge-, gene yanındalar. Sanki Warrior'lar blink atıyor fark ettiyseniz. Yani strateji anlamında çok iyi hamle yapıyorlar. Mage derken düştü Mage bu arada. Jetma'ya gidecekler. Jetma'yı Torment yedi. Kurtarma ihtimali çok zor. Şu an çok zor kurtarma ihtimali bu arada. Torment'e kürü geldi oradan. Bir eko denemesi gelebilir B B ekibinden hepsi ölsün diye. Bakalım gelecek mi derken evet Jetmay da öldü. Skor altı sıfır. Ya, e, R D M'nin tek problemi Mage'ye vurmaması arkadaşlar. Bu yüzden bu baskıyı kaldıramıyor. Mage'ye vursalar biraz R D M ekibine geçelim. R D M'den e, sunalım V S'yi. Şu an R D M e, tekli target oynuyor gördüğünüz gibi. R D M bir eko denemesi denedi ama e, hiçbir şekilde kill çıkmadı oradan. Damage de çıkmadı. Şu, bu arada e, B B ekibi R D M'nin e, D B Price'ını oynuyor. Bir tane tekli target'tan kill verdi diyecektim. yüzde ondan döndü. Çok güzel bir eko geldi B B ekibinden. Bir tane kill verdi R D M ekibi. Bir rez geldi oradan. Evet. B B hala warrior oynuyor. Tekli target. İşte bunu e, avantaja çevirip Mage'ye oynamaları lazımdı. Derken B B ekibi yaptı bunu e, R D M ekibine. Şu an Mage'ye Destgent'le yanaştılar. Mage'ye blink attırmaya çalışıyorlar. Şu an Lubon'a bir atak var R D M ekibinden. Lubon kalkanla Mage'i kovalıyor. Derken bir eko denemesi gelecek R D M ekibinden yüksek ihtimal püskürtme amaçlı. Ben öyle düşünüyorum. Şu an e, Jetmay çok fena baskı yiyor. R D M'nin D B'si. Şu an bir eko denedi R D M ekibi. Buradan bir kill çıkaramadı. Şu an John Türkiye tekli atak var. Ee, düşmedi. Desi yanlış yere attı ama canı fullendi. Bir kör geldi R D M'ye. R D M'nin burada çok dikkatli olması lazım. Mage'ye ani dönüşte e, yıkabilirler. Ve döndüler de bu arada. Malis geldiyse eğer yüksek ihtimal blink atacak Mage attı. Şu an B B amacına ulaştı bu arada. Bir eko geldi R D M'den. E, kill çıkmadı. Mage ice atıyor bu arada. B B'nin Mage'si R D M'nin Mage'sine çok rahat oynuyor. Farkındaysanız arka tarafta staff atıyor. Mage şu an ölebilir. Şu an buffer'a staff atıyor B B'nin Mage'si. Şu an alanın dışına biraz çıktılar. Bu arada e, R D M ekibinin Mage'sinin e, şeyi bitti. Blink'i bitti. Gördüğünüz gibi yakaladılar. Blink attığı gibi yanındalar Mage'nin. Support gene Mage'yi e, kovalıyor belli. B B ekibinden. Şu an R D M bir eko denemesi yaptı. Mage'nin işi çok zor. Mage bir on beş saniye içinde ölecek gibi görünüyor. Evet düştü. Şu an bu arada e, Jetma'ya döndüler. Mage'yi rezledi bu arada Jetmay. Çok güzel bir rezdi bu arada. Mage tekrar ölebilir. Çok dikkat etmesi lazım R D M'nin. Mage'nin bilingi olmadığı için B B ekibinin ben Mage'ye saldıracağını düşünüyorum. Hiçbir şekilde Atakır'a döneceğini zannetmiyorum şu an. Mage'yi korumaları lazım. Mage'nin bilingi yok. Şu an aynen korumaya geçti R D M ekibi.
Şu an bir eko denemesi gelebilir R D M'den bu arada. Jetmay D B Price'da döndüler. B B ekibi D B Price'da vuruyor Jetmay'a. Buradan bir eko denemesi geldi. Başarılı olamadı R D M ekibi. Şu an John Türkiye tekli bir at-, atak var. Tekli target dönüyorlar. Bir deskent attılar. R D M'nin dikkat etmesi lazım. Bir eko gelirse.
Murat, alana giren arkadaşlar var. Human arkadaşlar. Şunları bir kesebilirsek Fatal Stroke falan Karuslar'dan.
Evet, onları bir keselim ya. Bu arada e, buffer'ı öldü e, R D M ekibinin. V S durdu. Alana girildiği için mi? Psikolojik problemleri var. Bu arada V S başladı. Şu an B B ekibi sanırım geri çekildi bir deskentle. Şu an skor altı sıfır bu arada değil mi arkadaşlar?
Evet.
Tamam, şu an bir eko gelecek buradan. Ee, başarılı olamadı R D M ekibi. Şu an B B e, kimi oynuyor? Ben bir makineyim. Buffer oynuyor şu an. Lubon kalkan çekti bu arada direkt. D B'ye döndüler. Jetmay'a bir atmış zaten belli. Jetmay'dan Mage'ye doğru koşacaklar. Schweinsteiger bir deskent attı orada. dört varıyor, Mage'yi kovalıyor. Mage'nin çok dikkat etmesi lazım R D M ekibinin Mage'si. Şu an D B'ye de o Malisi yerse mecbur blink atacak. yedi Torment'i direkt blink koyması lazım. Şu an e, Blink'i mecbur atacak diye düşünüyorum. Şu an çünkü B B çok fena baskın oynuyor. Evet, direkt Mage'nin yanındalar. Gördüğünüz gibi. Bunun sebebini zaten anlattım defalarca. R D M ekibi Mage'yi vurmadığı için B B'nin support'u Mage'yi kovalıyor. beş artı bir deskent sistemini uyguluyorlar. Bu arada Mage, Mage'nin son blingi B B bir tane atamadı blingi ya da blingi bitti. Orayı tam kaçırdım sanırım. Bu arada Jetmay eğer gelemezse sanırım B B skoru yedi sıfır yapacak. Gördüğünüz gibi yanaştı B B Jetmay'a. Şu an Torment yediği için çok fazla hasar yiyor Jetmay. Şu an R D M'nin e, D B'si sanırım zor rezleyecek. Buradan rez çıkmaz diye düşünüyorum derken skoru B B ekibi alıyor ve yedi. E, Canberk, bu maçtan sonra kimin maçı vardı? Fikstüre bir bakabilir miyiz?
Ee, elli yedinci alayla Half-Life'ın.
Vay.
Fena değil o V S'de.
Güzel güzel. Çekişmeli olur.
Half-Life geçen gün güzel bir strateji uygulamıştı. Hatırlarsanız bir mola, mola aldılar. Orada beş yüz I Q bir hareket yaptılar dün. Bu arada B B ekibi gene Mage'ye vuruyor. Ben R D M'nin ısrarla M C vurmamasının sebebini hala anlayabilmiş değilim. Acaba B B mi baskın oynuyor, Mage'ye yanaştırmıyor? Dikkatlice izliyorum. Öyle bir problem de yok şu an. Şu an B B kör gelecek bu arada. Geldi ama kör tuttular M C. Şu an M C iki var ya, tuttu sanırım. Bir Lubon'a bir atak var R D M ekibinden ama burada başarılı olamadı R D M. Ee, şu an geri çekildi B B ekibinden Gillette. Gillette'i kalkanlı kestiler. Şu an D B'ye bir atak var. Aslında R D M ekibi güzel ayakta kalmayı başarıyor ama dediğim gibi biraz Mage oynasalar gerçekten e, skor alabileceklerini düşünüyorum ben. Şu an R D M tekli target'a döndü. Lubon'u kalkanla keseceklerdi derken kesemediler. B B bir kill çıkardı oradan. Tekrar Mage'ye döndü B B ekibi. Mage'ye bir blink attıracaklar sanırım. Mage taşa takıldı. Bir tane blink'i attırdılar Mage'ye. Bir eko gelirse sıkıntı yaşayabilir var yolları R D M'nin. Çünkü deskentleri yok.
Evet, söylemiştim. Buradan bir kill geldi. İkinci kill çıkmadı sanırım. Şimdi Mage'ye ikinci bilingi attırmayı deneyecekler. Scream atacak sanırım Mage'ye. Bir Scream geldi. R D M bu arada Mage'yi koruyor. Şu an deskent attılar Mage'lere ölmesin diye. Hatta diğer bilingini kullanmasın diye sanırım derken bilingi yokmuş bu arada. Çiftlememiş sanırım. Jetma'ya geldi. Eğer B B keserse D B Price'ı skoru alacak. Torment geldi, ölecek.
Rezledi.
Rezleyemez. O Torment gel- Rezledim.
Rezledi.
Aa, rez atmış ama kurtaracağını zannetmiyorum Canberk. Tek kaldı Mage.
Hepsi öldü, evet.
Tek kaldığı için e, yüzde doksan B B ekibi aldı skoru. Skor yedi mi sekiz mi bu arada? Kaçırmış olabilirim bir skor.
sekiz.
Bu arada B B ekibi sekiz. E, B B fark ettiyseniz beş artı bir sistemiyle her seferinde Mage'nin dibinde. Biraz e, şey ekibinden izleyelim. Quadro ekibinden izleyelim V S'yi. Şu an R D M ekibi tekli target oynuyor. R D M'den bir eko denemesi geldi. Başarılı olamadılar bu arada. Şu an iki tarafta birbirinin magesine vurmuyor ama önce B B vuracaktır diye düşünüyorum. Şu an Mage'ye dönecekler. Buffer'ı kestiler bu arada. Ee, B B Mage'ye döndü. Aynı şekilde R D M sanırım Mage'ye vuruyor. Evet, subside'li olmasa eğer çok ciddi hasar verecekler. Subside'li olmalarına rağmen yüzde kırk canı indi Mage'nin. Bir eko denemesi gelecek R D M'den. Evet, bir eko denediler. Kill çıkmadı oradan. R D M bugün güzel oyun oynadı. Gerçekten chat kötü değildi. Sadece bence yanlış stratejik hamleler uyguladılar. Bu arada bir deskent geldi R D M ekibinden. B B'den de bir desk geldi. Mage düşebilir. R D M'nin dikkat etmesi lazım burada. Ee, R D M ekibi Mage'yi korumaya gitti. Aslında Mage'yi korumak yerine artık Mage'ye vursalar karşı tarafın Mage'sine daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü skora ihtiyaçları var. Şu an Mage'ye vuruyorlar. Evet. Bu arada Mage Blink attı B B'nin Mage'si. John Türkiye tekli bir target var R D M'den. Back to Revenge'e döndüler. Bir eko denemesi geldi R D M ekibinden. Oradan bir kill çıkmadı. Mage kör atacak sanırım arkadan. Nova attı. E, bu arada R D M'den iki kill, e, R D M üç kill verecek sanırım. iki kill'i verdi.
Son iki dakika.
Tamam. B B güzel bir eko vurdu orada. Şu an Luman'a vuruyor R D M ekibi. Şu an B B ekibi Mage'yi kesecek bu arada sanırım. Mage çok sıkıntı yaşıyor. Evet, B B ekibi Mage'yi kesti. Back to Revenge'e döndüler. Back to Revenge diyorum pardon. Jetma'ya döndü B B ekibi. Eğer D B Priest'i keserse V S bitecek ki arada kaldı adam çıkamıyor. Yani Priest arada kaldığı için çıkamıyor ve B B ekibi skoru alıyor.
Öldü.
V S on sıfır mı oldu? on değil mi şu an? Canberk. Sesim geliyor mu?
Eee, ben başka bir şeyle ilgileniyordum o an. En son sekizdi sanırım, dokuz olmuş olabilir.
Sanırım on. dokuz mu on mu chat? dokuz olmuş. dokuz. Kaç dakikamız var?
Murat kaç dakika kaldı?
iki dakika sanırım.
Tamam.
Ee, şey burada mı? Ozan?
Efendim? Buradayım.
Heh, tamam. Ozan bir şey isteyebilir miyim? Zaten V S bitmiş.
Evet.
V S başlar başlamaz lütfen Mage'ye vurun.
Kanka M C bizim D B şu an bu şekilde oynatıyor. M C oynat.
Yok, merak ettiğim için ya bir dener misiniz yani? Biz chatle beraber şu an merak ediyoruz da direkt M C V S bitene kadar M C vurur musunuz? Bir merak ediyoruz sadece. Bir farkındalık yaşanacak mı diye.
Tamam.
Teşekkürler.
Tamam eyvallah.
Bir denesinler chat, bir bakalım değişen ne olacak. Ben R D M'nin daha rahat oynayacağını düşünüyorum. V S sonuna kadar Mage'ye vursunlar sadece. Bence. Normalde V S ortada olsaydı böyle bir şey söylemezdim de, rica etmezdim de bitmiş bir V S sadece merak ediyorum sonucu. Çünkü R D M'nin kötü bir oyun sergilediğini düşünmüyorum bugün. Skor evet, B B çok büyük skor avantajı var B B'nin. R D M'nin stratejik hamleler yaptığını düşünüyorum sadece.
Bir an önce başlarlarsa J R vaktine denk geldi.
Evet, başlayacaklar. Biz sadece Mage'ye vursunlar. Umarım D B Priest, e, dediğini yapar. Evet, direkt Mage'ye yapıştılar. Mage miydi o?
Prest.
E, Priest. Tek attılar Price'da. Şimdi sadece Mage'ye vuracaklar sanırım. Ama B B koruyor Mage'yi, dikkat ettiyseniz. Bir Eko denemesi geldi Quadro ekibinden. R D M ekibinden. Güzel bir Eko denemesi bu arada. Şu an Jetma'ya bir baskı var. Warrior düştü. Jetma'ya oynuyorlar. Şu an Price oynuyor. Hala Mage'yi denemiyor R D M ekibi. Sanırım buradan Mage'ye dönecekler. Evet, Mage'ye, Mage mi bu? Sağdaki Mage. Evet, bir Des gelecek ben Mage. Evet, bu güzel bir hamleydi. R D M evet güzel bir hamle yaptı. Buradan bir Eko denemesi geldi R D M'den. Sanırım buradan Mage'ye dönecek R D M ekibi.
Son bir dakika.
Son bir dakika bu arada. Sanırım Mage'ye vuracaklar derken geri çekilmeyi tercih ettiler. Yok. Mage'ye gitmediler tekrar. Bir dakika var bu arada. Ya merak ediyorum. Bir denesinler. Ee, daha rahat oynayacaklarına inanıyorum ama denemediler. Bir dakika kaldığı için kör gelebilir B B ekibinden. Şu an tekli target, e, R D M tekli target oynuyor. Şu an D B Priest'e dönüyorlar bu arada. Buffer mı? Bakın A noktasından Z noktasına gidiyor. Gördünüz mü? Priest Z noktasından Mage A noktasına gitti. Mouse'la gösterdiğim yerde. Yani B B bunu çok iyi yapıyor. Mage Priest'i çektiği gibi biri A noktasında, diğeri Z noktasında.
Son yirmi saniye.
Tamam. Bu arada R D M ekibi Priest'te oynuyor. Bir Eko denemesi gelecek buradan. B B D B'yi kesecekti. R D M şu an e, Billy Mage mi Price mi tam anlayamadım. Price da vuruyor. Bu arada maç bitti sanırım.
Evet, süre bitti.
Maç bitti. Mage'ye yemin etmiş ya D B Priest'i vurdurmamaya.
Devam ediyorlar. Yazıyoruz mu?
Bir yazarsanız.
Ben yazayım.
Hızını alamadılar kanka.
E, bitirsinler istersen Murat. Hiç karışmayalım.
Tamam, onlara kalmış. İstiyorlarsa devam edebilirler.
Ya hani skor olarak saymayız. Bitirsinler istersen. Bu arada e, bir sonraki maç için
Tabii tabii.